Merhaba arkadaşlar, bu derste size doğa ve insan konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar, doğal unsurlar, muhteşem dörtlü, fiziki coğrafya vesaire. Bu derste asıl öğreneceğimiz ise hangi konudan nasıl soru gelir buna bakacağız. Doğal unsurlara bakarsak, insan elinin değmediği her şey doğal unsurdur. Mesela bu resimde gördüğünüz her şey doğal unsurdur. Ama bu doğanın içine bir köprü, bir mesken yapılırsa bu da beşeri unsura girer. Burada soru size aşağıdakilerden hangisi beşeri unsurdur veya da doğal unsurdur diye gelir. İkincisi muhteşem dörtlü. Bunu adınız gibi bilin. Muhteşem dörtlüde birincisi atmosfer yani hava küre. İkincisi litosfer yani taş küre, yer bilimi de diyebiliriz. Üçüncüsü biyosfer yani canlı küre, biyolojiden aklınıza gelsin. Dördüncüsü hidrosfer, su küre. Üçüncüsü ise fiziki coğrafyanın alt dallarıdır. Fiziki coğrafyanın alt dallarından birincisi jeomorfoloji yani yer bilimidir. İkincisi biyocoğrafya, biyolojiden aklınıza gelsin, canlı bilimidir. Üçüncüsü hidrografya, su bilimidir. Dördüncüsü klimatoloji, klimadan aklınıza gelsin, iklimleri inceler, iklim bilimidir. Beşincisi pedoloji yani toprak bilimidir. Burada da soru gelebilir, özellikle okul yazılılarında. Bunları da bilmenizde fayda var. Arkadaşlar, bu dersin en önemli konusu coğrafyanın uyguladığı ilkelerdir. Coğrafyanın ve coğrafya sorularının %99'u buradan oluşur. Coğrafyanın uyguladığı ilkeler nedensellik, ilişki bağlılık ilkesi ve dağılış ilkesi olmak üzere 3 bölümden oluşur. Coğrafyada sorular ise şu şekilde gelir. Bir yerde, bir bölgede nüfus fazlaysa neler olur? Birincisi işsizlik artar, sağlık yetersiz kalır, milli gelir azalır gibi bunu uzatabiliriz. Bu video işinize yaradıysa beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bizi özellikle İnstagram hesabımızdan takip edin. Orada sizin için renkli, akılda kalıcı yazılar paylaşıyoruz. Bol çalışmalar.